Arkadaşlar herkese selam. Ee, dün Trendyol toplantısı vardı. Toplantıda şirketin, Trendyol Go şirketinin satıldığı dile getirilmişti. Ben de ufak bir araştırma yaptım. Ee, şirket yedi yüz milyon dolar karşılığında Uber şirketine satılmış. yüzde seksen beş hissesi satılmış. Ee, işleyişte, gidişatta hiçbir değişiklik olmayacağını söylüyor Trendyol yetkilileri. Bunu hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ee, birkaç haber okudum, hani Uber Eats gibi güncellemeler geleceği bekleniyor yazılmış. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bu konuları böyle detaylı öğrendiğimde uzun videoda bahsedeceğim. Bu önemli bir konu. Ciddi bir kurye filosu ve ekip var. Kısa zamanda da gerçekten ciddi bir ivme kazanıp büyüyen bir şirket sonuçta Trendyol Go. Bütün Trendyol Go ailesine hayırlı olmasını diliyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Hoşça kalın.